Aslında ölüm niye zor? Ölmek niye zor? Hiç düşündünüz mü? Mesela göç etmek, mesela ev taşımak, mesela bir eski arkadaşımızla bozuştuğumuzda yeni insanlarla tanışmak niye zor? Çünkü alışmak, siz neye alışırsanız alışın, kokusuyla, rengiyle, yüzeyinin pürtüsüyle garip bir küftür alışmak. Ve insanı ne yapar? İçten içe sarar. Geçenlerde biri diyor ki, yeni eve taşındım. Eski berberimin önünden geçmek zorundayım diye dertleniyor. Derdin tabii küçüğü büyüğü olmaz. Dert insanda bir evren yerine geçer. Ve artık o evren öyle bir gümrük oluşturur ki her şey artık oradan sorulur, oradan geçer veya geçmez kalır. O yüzden biz burada ne yapmıyoruz? Dert seçmiyoruz. Böyle 40'lı yaşlarında artık ununu elemiş, eleğini asayım mı asmayayım mı arasında gidip gelen, aslında tam da alışkanlıkların, tam da sıkıntıların, tam da böyle kendi içinde bir takım gitmelerin, gelmelerin, oturmaların, kalkmaların yerleştiği, katılaştığı, kronikleştiği bir yaş. 40 yaşının sonrası. O yüzden de böyle bazı alışkanlıklar, berberi olur, efendime söyleyeyim ne bileyim şarküterisi olur, marketi bakkalı olur. Kendi içinde belki bu dert 20'li 30'lu yaşlarında insanlara bir şey ifade etmiyor ama 40'lı yaşlarını geçtikten sonra eski berberin önünden geçmek gerçekten kendi içinde bir sürü vefa borcunun, bir sürü sıkıntının hesabının verilmesi gereken ince ayar gerektiren bir meseleye dönüşebiliyor. Eski berberinin önünden geçmek zorunda. Niye? Yeni eve taşınmış. Ya şimdi meseleyi çok ciddiye alıp, küreyi çok derinlere daldırıp içimden şerha şerha şelaleler gibi akasım geldi. Niye sevmek zorundayım arkadaşım ben seni? Sana iki tane tıraş oldum diye, senle iki dertleştim diye ne bu mecburiyet ya? He? Bu sevgi mecburiyeti ne? Bu bizim toplumda illet olduğum bir şey varsa o da şu. Yani seviyorum seni, seni seviyoruz bak. E peki ne yapıyorsun? Anne babalar seni çok seviyoruz. E peki ne yapıyorsun? İşte seviyoruz. Ne yapıyoruz? Ondan sonra da böyle etrafını böyle güzel işte amana, bize yakışmaz ha, el alem ne der ha. Buna sevgi terörü diyorum ben ya. Sevgi bir mecburiyet, bir mahkumiyet olmamalı. Sevgi özgürlük olmalı. O yüzden de şimdi bu berber hikayesinde de gittin berbere, tıraş oldun, iki dertleştin, tamam. Hayatının bir döneminin hard diski adamda, eyvallah. Senin bir belleğin, hafızan tamam. Ulan mahalle değişti, ev değişti. Çok rasyonel, çok ampirik, çok ölçülebilir. Gerçekten sebebi Sonucu kendi içinde çok belli bir şey yani. Bu detay yani. Burada kalkıp da sen neyin hesabını hangi berbere niye kendini böyle bir arz etmek durumundasın yani. Koy ver gitsin demedim. Demedim çünkü bu mesele bu kadar detayı, bu kadar, bu kadar, bu kadar, bu kadar açımlamayı, bu kadar böyle kendi içinde detaylamayı hak etmiyor. O yüzden de böyle durumlarda dedim adama, kalkıp da gerçekten eğer çok dertli, çok kederli, çok sıkıntılı hissediyorsan adamın bakışlarına bakarak abi ne alakası var ya falan şeklinde. Genelde böyle ortalığa salıveren genel geçer ifadelerden birkaçını kullanıp abi geleceğim en kısa zamanda çayını içeceğim deyip çok güzel gazını alıp yoluna revan olabilirsin. Ama biz hiçbir zaman dert sahibini derdi gibi de beraber küçümsemiyoruz. Ne yapıyoruz? Orada bir efkarı özel bir paranteze, özel bir tırnağın içine alıp kendi içinde hakkını vermeye çalışıyoruz. Ona dedim ki sen bu meseleyi dert edinmenden hareketle berberi bir kenara koy. Berber kolay. İki çayla berberin gönlünü alırsın. Önemli olan burada kaybettiğimiz bir duyguya, kaybettiğimiz psikolojik bir dinamiğe dikkatini çekmek istiyorum dedim. Adam ufaktan pişman olur gibi oldu. Ulan berber dedik, eski dedik, yeni dedik, herif psikolojik diyor, dinamik diyor falan filan. Gözündeki o endişeyi de aldım. Dedim yapacak bir şey yok. Sen derdini anlattın, ben de merhemini burada güzelce farmakolojik olarak sana güzel izah edeceğim. Dedim ki güzel kardeşim, empati denen bir şey var. Bunu kaybettiğin zaman insanlığını kaybedersin. Kendi ruhunun adresini kaybedersin. Başkalarıyla sermest olmanın, güzel olmanın tadını kaybedersin. Ne olursan ol yine gel sırrını kaybedersin. Ona rahat, içimi tadımı güzel bir şişe açtım. Dedim ki bak dedim bu empati önemli iş. Bunu böyle hemen 2 dakikada yudumlama. Satırların arasında, kadehlerin diplerinde güzel güzel gezin. Böyle damağını yoklayan tat hemen 2 dakikada midene inip oradan da boşaltım yoluna doğru ne yapmasın? Vedalaşmasın. Harelensin. Çünkü empati çok kıymetli bir duygudur. Empati senin bir kişiyken birçok kişi olmanı sağlayan bir mucizedir. Evladına karşı, kendine karşı, ahbabına karşı, annene karşı, babana karşı, hatta bazen yaradanına karşı, kediye karşı, akşamüstü vız vız vızlıyor deyip öldürdüğün sivrisineğe karşı. Vallahi yalan benden bilmiyorum. Bulgar bilim adamları araştırmış. Sinek vızlarken Allah diyormuş. Sen horul horul uyurken Allah diyen sineği öldürüyorsun. Bu saçma bilgi de genelde o gazetelerin küçük yerlerinden geliyor. Bilmiyorum. Bunu da aradan aktarayım dedim. Görüşmek üzere. Bol empatili günler ve empatinin yitimiyle kendinize güzel gelmeler.